Hemşireler, ak güvercin gibi uçarak gelen, dertliye hastaya şifalar sensin. Gülücük saçarak moraller veren, hastayı ayağa kaldıran sensin. Ne gündüzün belli ne de gecesi, ağzından çıkanın tatlı hecesi, gülerek bakarken eşsiz çehresi, hastayı güldüren bilesin sensin. Bir yerden öteye uçarak gider, hastanın gönlüne girmeyi ister. Kimine küçücük pansuman yeter, hastanın derdinin dermanı sensin. Görev aşkı ile yanar tutuşur, evdeki çocuğun derdi unutur. Hastalarla ayaküstü buluşur, gülerek yüreğe el vuran sensin. Adın hemşiredir, cana canansın, bazen ana bacı, bazen evlatsın. Kül özünün derdine her an dermansın, insanı ayağa kaldıran sensin.